Bakayım. Ha, yayındayız. Bunlar kaç gündür yemek yememişti mama?
Bir.
Dün alamadıydım değil mi? Çıkmadım, üşendim.
Başka şey yedi.
Şimdi arkadaşlar, evcil hayvan besliyorsanız onu bir bebek gibi düşünün. Onun yemeğini, suyunu vermeniz lazım. Dün bak ben çıkamadım dışarı, üşendim. Orada bir tane odam var. Onun camı. Orada bir tane tas var. Oraya hep geliyorlar. Orası açık büfe. Bir de bu camın önüne koydum. Geldiğimde şimdi mama. Gelip gidip gittilerdi. Kaç tane kedi geldi gitti ya, değil mi? Siyah, sonra düz siyah, pofuduk siyah, tekir, siyah, beyaz. Bizim puşt zaten evde yaşadığı için. Bak bir de ne yapıyor? Bu camdan alıyoruz biz onu. Camda sineklik var. Tırt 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 yapıyor. Diğer sinekliğin olmadığı cama gidiyor. İçeri girerken de diğerlerine şöyle bir bakıyor. Bakın ben giriyorum, siz giremiyorsunuz edasıyla. Öyle değil mi? Konuş, sesin çıksın canım. Saklı gizli bir şey değil. Sen kaç defa sesin çıktı?
<laughs>
Hani bakın ben giriyorum. Aa, size bu da kapak olsun, giremiyorsunuz hesabı yapıyor. Bak şimdi geldi. Tam video çekecektim. Kesmedim videoyu. Hatta göstereyim. Bak mısır yedi. Kedi mısır mı yer diyeceksiniz. Yedi vallahi. <laughs> Ben de şaşırdım. <laughs> Yumi. Al oğlum. Ha, gözünün aralığından bakıyor. Bak yemedi.
Karnı tok.
Ha, değil mi? Ne, akşama köfte mi yiyecek?
Tabii.
Akşama köfte yiyecek beyimiz. Neyse, ben kendimle ilgili çok artık bir şey söylememe kararı aldım arkadaşlar. Neden? Çok fazla şey konuştuğum zaman birilerinin bana nazarı intizarı değiyor. Yeni bir işe gideceğim. Gene bir fast food dağıtım işi. Ama nerede ne olduğu ile ilgili bir şey söylemeyeceğim. Bir dakika, bir saniye. Şurada bir çentik kalmış. Heh. Beni, videolarımı ben analizlere baktım. Hani bu kanalın bana açtığı bir şey var anne. Bir imkan, öyle söyleyeyim. Beni bayanlar da izliyor. Azınlık ama bayanlar da izliyor. Neyse, beni izleyen herkese diyorum. Bak bu sefer ufaklı içiyorum. Çingenelik yapıp büyük açmadım. Yani büyük bardak. Zaten rafta da göremedim. Bulaşık yıkamadım. Bardaklarım yok.
Olur mu? Hepsi rafta.
İki tane dubliyi bulamadım.
Bulaşıklığın yıkananların alt katta.
Ya bunun alt katı üst katı mı var?
Bulaşıklık.
Dolapta durmuyor mu? Camlı dolapta. Orada arıyorum ben. Neyse siktir et. Şimdi derdim o değil. Ne vardı aklımda? Ha, dediğim gibi arkadaşlar. Bir fast food firmasıyla flörtleşiyoruz. Hani olur olmaz başlarım başlamam bilmiyorum. Havalar biraz artık ısırmaya başladı, soğumaya başladı. Başka ne vardı aklımda? Bugün zaten Doğuş'la konuştum dedim ben sana. Anne.
Ha.
Bilmiyorum, ben bir araştırayım bir bakayım dedi. Bana o geri dönüş yapacak. Arkadaşlar ismini zikrettiğim kişi benim avukatım. Benim Doğuş'tan hariç iki tane daha avukatım var. Vekaletimin olduğu. Bir zamanlar söylemiştim. Kimlik bilgilerim kopyalandı diye. Benim adıma 6 tane hat almışlar. 0850 ile başlayan, işte biz bilmem ne bankasından arıyoruz, bilmem ne bankasından diye. Sizin hani güveninizi kazanmak adına bir şeyler söylüyorlar. 5 senedir uğraşıyorum. Hala kurtulamadım. Görüyor musun şundan ya? Ulan ne iş ya? Neyse. Hani bu aralar telefon dolandırıcılığı çok moda arkadaşlar. İşte ben savcıyım, polisim diye arayanlar oluyor. Bana denk gelse ana avrat söveceğim zaten. Her neyse, benim davamda arkadaşlar ben 3500 sayfaya yakın yazı imza örneği verdim elimle. İki defa evime polis araması geldi. İki defa değil mi? İkisinde de ben işteydim.
Evet.
İkisinde de ben işteydim. Annem açmış kapıyı, geçmiş oturmuş kenara. Teyzeciğim işte arama emrimiz var. Hani şeyi düşünün. Amerikan dizilerinde filmde olur ya, merhaba der, böyle rozet gösterir. FBI bilmem CSI falan. Öyle hani biz demiş polisiz, böyle bir kağıt göstermiş A4. İşte savcılık kararı, ev araması var falan yazıyor. Geçin demiş arayın, annem de geçmiş oraya oturmuş. İşte teyzeciğim anacığım nasıl olacak falan filan. Annem de demiş bizim korkacağımız bir şey yok. Geç nereye bakıyorsan bak. Hani şu çekmecelerde demiş hani özel mahrem eşyalarımız var. Burada demiş nereye bakıyorsan bak. Ben size şuradan klasör göstereyim. O iki klasör de bana ait değil mi? Takipsiz alınanlarla hala takipsizlik alamadıkları. Zaten takipsizlik alamadıklarımdan ya da beraat alamadıklarımdan hani ömrümün yeteceğini zannetmiyorum. Çünkü araya bu Zavazingo'dan işte şey girdi, bazı olaylar girdi. Bizim dosyalar böyle hep sümen altına, sümen altına atıldı.
Bir şey çıkmayacağını biliyorlar. Hakimler de biliyor. Avukatlar da.
Ya savcıların çoğunluğundan zaten takipsizlik alıyorum ama şöyle bir şey var.
Hani bu bir örgüt diyelim ya da bir hani birkaç kişiden oluşan bir çete diyelim. Hani doğru kelimeyi bulamadım ama bir yere böyle bir call center kuruyorlar. 10 tane telefon hattı var. Kızlar arıyor insanlara. Merhaba diyorlar. İşte Ali Bey, Veli Bey. Bir de kart bilgilerini datadan indirmişler. Sana da birkaç tane televizyonda görüyoruz işte anne. İki tane karı koca akademisyenler işte biz savcıyız polisiz diye aramışlar. Bir 40 milyarlarını almışlar, bir de 30 bin eurolarını almışlar. Bir tane kadın var ya beyaz saçlı Canan Karatay.
Hı.
İki defa dolandırıldı. Yani insanların herhalde o an boşluğuna geliyor. İşte götürüyor bankadan parayı çekiyor, çantaya torbaya koyuyor, gidiyor parkta çöp kovasının işte bankın yanına bırakıyor.
Manyaklık.
Belki paramız olsa biz de yaparız. Allah'tan paramız yok. <laughs>
Yapmam ben.
Biz normal hani kıt kanaat geçinen insanlarız. Benim aldığım para belli.
Geçinemeyen. Zar zor geçiniyoruz.
Ha, bir de o var değil mi?
İstediğimizi alabiliyor muyuz?
Bakın hala asgari ücret açıklanmadı. Belli olmadı. Ama hani ekonomisyen diye bizi yöneten bir arkadaşımız var ya, 100 bin lira onun maaşı. Ama asgari ücrette 3,5 mu verelim? 4 verirsek çok mu oluru düşünüyorlar. Ama bir de şu var biliyorsunuz, asgari ücretlilerin açıklanacak olan rakam hani diyelim ki 3,5 ya da 4, bunun 1000 ya da 1200 lirası şeye gidecek. Vergiye. Hani veriyorlar. Dur diyorlar, hepsini ver. Ver anasını satayım ver.
Kaşıyla verip kepçeyle çıkart.
Yani öyleler. Şimdi daldan dala atladık. Dediğim gibi arkadaşlar ben iki tane ev aramasına denk gelmedim. İkisinde de annem <laughs> evdeydi. Arayın kardeşim demiş ya, arayın, bizim korkacak telefonumuz yok. Hatta hatırlıyorum bana da söylemişti. Bir tane telefonum vardı. Polifonik melodi çalan o eski tiplerden. Şimdikiler gibi değil. Onu benim komodinin üstünde mi büfenin içinde mi ne bulmuş ararken böyle. Bir de böyle hani bir tane başkomiser iki tane memur geldi demiştin değil mi?
Üç, üç.
Üç kişi. Ha, bir de böyle hani görevini yapmak için böyle yanıp tutuşan böyle kolluk kuvvetleri oluyor. Oraya bakıyor, oraya bakıyor. Tak telefonu buluyor bir tanesi. Başkomiserim ben bunu buldum diyor. Bu nedir diyorlar anneme.
Aç bak.
Ya kullanmadığı telefon şarjı bile yok diyor. Çocuk diyor telefonunu değiştirdi. Ben zaten Eskiden şöyle bir şey vardı. Telefonumuzu biz bazı yerlere böyle satardık. Kimliklerimizin fotokopisini verirdik. Benim başıma gelenlerin hepsi bu sebepten geldi. Telefonumu sattığım işte telefon mağazası kimlik fotokopimi satmış. Gürcülere mi dediydiler, Azerilere mi ne satılmış böyle bir çeteye. Onlar da benim işte bu şey yapmışlar, bu kimlik bilgilerime şirket açmışlar. Her neyse bu kadar detay sizleri sıkar, sizleri ilgilendiren bir konu değil ama <clears throat> ben 5 senedir uğraşıyorum arkadaşlar. Sene kaç? Hangi yıldayız? 2001. 2001 nereden çıktı? 2021.
20.
6 sene olmuş. 2015'te başladıydı bu vukuatlar. 2020, 2020, 6 sene oluyor değil mi? 6 senedir uğraşıyorum. Hala da düze çıkamadım. Uğraşacağım kesin. Nereden girdik biz bu konuya ya?
Ne bileyim, sen anlatıyorsun, anlat.
Ha. <laughs> Hani bizim eskiden vardı ya, sigortadan emekli pezevenk diyordu.
Allah Allah. Ha.
<laughs> Hatırladın mı o espriyi?
Herhalde.
Televizyondan değil, eskiden arkadaşlar kasetler vardı. Türkiye'nin hani yetiştirmiş olduğu iki tane komedyen vardı.
Zeki
İki tane demeyelim de hani Zeki Alasya ile Metin Akpınar. Zeki Alasya'ya da Allah rahmet eylesin. Onların böyle kasetleri vardı, böyle seri olan hani yasaklar, geceler, deliler gibi biz orada dinlediydik. Bir espri esnasında o zamanlar Sema Yunaklar, Nevra Serezliler, Halit yok. Adile Naşit'in abisinin adı neydi? Ne Naşit'ti o be?
Selim.
Selim Naşitler, Ali Avazlar, değil mi? Neler vardı? Biz bunları eskiden teypler vardı, böyle kaset yuvasını açardık, sokardık, play tuşuna basardık, dinlerdik, gülerdik. Ulan ben de yaşlanmışım be. Siyah beyaz televizyonları hatırladım bir an.
<laughs> Yaşını söyle.
Tonton teyzeyi, Tonton teyzeyi hatırlıyor musun Kurtuluş'taki?
<laughs> Herhalde canım.
Televizyon seyretmeye bize gelirdi.
Ay şimdi tabii ki.
Ama ne oldu? Oğlunun bir tane yaptığı terbiyesizlik olduydu, hatırlıyorsun.
Hı.
Kızlar orada voleybol oynuyordu. Kızı kesiyor. Bana şak diye böyle vurduydu ya. Tokat benim bura böyle kıpkırmızı, ben ağlayarak eve geldim.
Niye sana vuruyor?
Babam Mudo'da. Kızın eteğine kaldırmışım hesapta.
Aa.
Sen babamı aradın. Sana dediydi ya serseri kocan gelsin.
Ha.
Arkadaşlar bak 5 dakika demiyorum. 3 dakikada Şişli'den babam geldi. Bak 3 dakikada. O zamanlar Kurtuluş'ta oturuyoruz. Nerede ulan o diye aranıyor. Çingeneler eve saklamıştı biliyorsun. Nasıl buldu onu? Bak ben size bir şey söyleyeyim. Neydi bizim sokak? Feylezof Sokak. Bak araştırın bulun. Kurtuluş'ta Feylezof Sokak. O sokak öyle insan görmemiştir. Bütün sokak kapıya döküldü.
Elinde bıçak var. Elindeki bıçağı aldı. Sokacak makatına. Çingeneler arabaya attılar bunu. Kaçacak. Arabanın camına yumruk atıp camından içeri dışarıya çektiydi, hatırlıyor musun? Ne dövdüydü onu ya.
Hmm.
Ne dövdüydü, sen nasıl benim oğluma vurursun diye.
Çünkü suçun yok.
Orada o kıza kesikleniyor. Eteğini kaldırdı diye bana vurdu. Ben de orada kaldırdım. Bizim kapının önünde oturuyorum. Yanımda kim vardı? Volkan mı vardı? Atakan mı vardı? Çocukluk arkadaşlarım bu isimlerde yani arkadaşlar.
Onlar
Ulan ne dövdüydü. O zamanlar hani Chevrolet'ler, Plymouth'lar var. Arka koltukta oturuyor. Rahmetli babam bir yumruk atıyor. Arabanın camını kırıyor. İçinden o lavuğu alıyor. Başlıyor dövmeye.
kafasında, kafasını meşhur.
Kafasını kaldırıma sürttü canım.
İşte sonra.
Kaç ay bize Tonton teyze utancından gelememişti.
Hmm.
Oğlunun yaptığı terbiyesizlikten. Ama ne oldu orada? Hani köşede Yaşar Bakkal mı ne vardı? Orada oturuyordu babam. Yanında kim vardı? Mahalleden Mahmut muydu adı hatırlamıyorum. Getirdiler onu, ağzı burnu çarşamba pazarı olmuş. Özür dilettilerdi babama. Elini öptüydü, hatırlıyorsun. Ya vay be. Sene kaçtı biz Kurtuluş'ta otururken be?
Of. Sen 6 yaşındasın, hesapla. 6, 7.
Yok be, ilkokula başlamıştım.
Öyle 7.
Götürüp getiriyordun beni.
O zaman 9 de.
Kaç, sen beni bir sene mi götürdün? Daha mı fazla?
Ben hep gittim. Hep götürdüm.
Bir de arkadaşlar Kurtuluş Feylezaf Sokak'ta oturuyoruz. Kurtuluş Caddesi'ne çıkıyoruz. Pangaltı'na biraz yaklaşıyoruz. Kurtuluş İlkokulu var. Giderken de hep Kastamonu kırpidesi alırdım bana.
He, he.
Kıymalı, peynirli çok severdim. Hala da severim de. Okula bırakıyor. Teneffüsten çıkıyorum. Arıyor gözlerim annemi. Bahçenin köşesinde ağacın <laughs> taşın üstünde oturmuş teneffüste beni bekliyor. Neden sonra, neden sonra artık. Tamam bir şey olmuyormuş gelme diyorum.
İlk sene hep geldim.
Bir sene geldin değil mi?
Birinci sınıfa hep geldim.
Vay be. O zamanlar bir de şu vardı. Sınıfı geçmek için öğretmenine yağdırman gerekiyordu. Azize'ye neler verdiniz diye.
İsim ver.
Ver ya, ne olacak? Şimdi beni ne Azize beni ne seyretsin ya.
Seyreder meyreder.
Her neyse. Nostalji oldu benim için bu. Ne diyordum ben en baştan bu konuya niye girdim? Ha, çalışmaya <laughs> başlayacağım bir yerde. Neresi olduğunu da söylemiyorum. Çünkü nazar intizar değiyor.
Hadi kendinize iyi bakın. O ne yaptı orada? Irk.
Uyuyor.
Oğlum. Al oğlum. Ah.
<laughs>
Pislik. Bak nasıl al oğlum. Bak al oğlum kelimesini biliyor. Geli biliyor. Yat olan deyince biliyor. Başka?
Her şeyi biliyor canım.
Kalem anladığı bazı şeyler var da.
Anlıyor anlıyor.
Bir de ben <laughs> falan yaptığım zaman anneme kaçıyor.
Kaçacak delik arıyor.
<laughs> Her neyse. Bu videoda böyle olsun. Ne diyorsun ya? Dur. Abilere, ablalara seni de göstereceğim. Dur. Seninle birlikte bitirelim videoyu. Ah, bu. Oğlum bu benim. Oğlum benim. Arkadaşlar biz 17 sene köpek baktık. Son zamanlarında köpeğimiz şey oldu. Tansiyon ve yüksek şeker hastasıydı. Veterinerin bize teklifi uyutalım, acı çekmesin oldu. Biz ağrı kesici ilaç talep ettik. Dedik onun canını biz vermedik. Ölmesi yönünde de kararı biz veremeyiz. Ondan sonra işte taşındık bir yere. Orada da böyle bir kedimiz oldu. Gene aynı böyle sarı beyazdı. Ona da yumak demiştik. Bunu yumak Junior diyeceğiz dedik. Zamanla zamanla ulan dedik biz Amerikalı mıyız? Junior'ı ne? Bu da yumak oldu. Heh. Hadi hoşça kalın. Yumakla birlikte size veda etmiş olalım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hadi bir şey söyle. Demeyeceksin mi? Görüşürüz.